Her şey bir tesadüfle başladı. O gece uyumaya niyetim yoktu. Masamın üzerinde dağınık kitapların arasında eski bir defter buldum. Tozlu kapağını açtığımda, yıllar önce bilinçaltı araştırmaları için tuttuğum notlar çıktı karşıma. En üstte kocaman harflerle "Astral Seyahat Denemeleri" yazıyordu. Gençken meraklıydım, evrenin sırlarını keşfetmek için içimde yanıp duran o kıvılcım hala capcanlıydı. Fakat hayatın yorgunluğu, rutinin sıradanlığı, o defteri yıllar boyunca kenara itmişti. O gece neden bilmiyorum, sayfaları yeniden açtım. Notlar arasında nefes egzersizleri, zihinsel konsantrasyon teknikleri ve ritüeller vardı. Bazıları bana çocukça geldi, bazıları ürkütücü. Ama içimde bir ses, denemelisin, diyordu. Işığı kapattım, yatağa uzandım. Düzenli nefes aldım, zihnimde bir merdiven yükselttim. Bedenim giderek ağırlaştı. İlk başta hiçbir şey olmadı. Sadece kalbimin ritmini ve yan dairedeki televizyon sesini duydum. Sonra bir uğultu başladı. Önce çok hafifti, sonra derinleşti, yükseldi. Sanki damarlarımdaki kan değil, saf enerji akıyordu. Ve birden bedenimden koptum. Yatağımda hala ben yatıyordum, dudaklarım aralık, nefesim ağır ağır yükselip iniyordu. Ama ben tavana doğru süzülüyordum. Çığlık atmak istedim, ses çıkmadı. İçimi bir ürperti kapladı, aynı anda tarifi imkansız bir hafiflik, bir özgürlük. Tavanı geçtim. Çatıyı geçtim. Gökyüzüne yükseldim. Yıldızlar bana eğiliyordu sanki. Her biri nefes alıp veren bir varlık gibiydi. Uzayın derinliği siyah bir boşluk değil, canlı bir okyanustu. Zaman kavramı eridi. Sadece sonsuz bir şimdi vardı. Ama büyü uzun sürmedi. Ayak bileğimden görünmez bir el yakaladı. Bir güç beni aşağı çekti. Direndim, nafile. Karanlık bir girdapta aşağıya sürüklenmeye başladım. Gözlerimi açtığımda kendimi bambaşka bir yerde buldum. Bir ormandaydım. Ağaçlar devasa, gövdeleri bükülmüş, dalları gökyüzünü deliyor gibiydi. Ama orman garip bir sessizliğe gömülmüştü. Kuş yoktu, rüzgar yoktu. Sessizlik o kadar yoğundu ki, kalp atışlarım ayak sesim gibi yankılanıyordu. Yürümeye başladım. Toprak nemliydi. Köklerin arasından bana gözler bakıyordu. Ağaçların gövdelerindeki yarıklardan parlayan, canlı gözler. Korktum. Ama geri dönmek mümkün değildi. Arkam çoktan sisle kapanmıştı. Ormanın derinliklerine indikçe fısıltılar başladı. Başta rüzgar sandım ama sonra fark ettim. Sesler doğrudan zihnime giriyordu.
Çocukluğumun korkuları, pişmanlıklarım, sustuğum anlar. Hepsi ayrı bir yankı halinde zihnimi kuşatıyordu. Bir göl kıyısına vardım. Yüzeyi siyah bir ayna gibiydi. Eğildim, baktım. Yansıma bendim ama gözleri boş, yüzü çürümüş, dudakları parçalanmıştı. Bir adım geri attım. Ama yansımam gölden çıktı ve karşıma dikildi. "Senin yerini ben alacağım," dedi. Sesi benim sesimdi ama boğuk, mezardan gelen bir fısıltı gibiydi. "Sen korkaksın. Ben kalacağım." Arkamda gölgeler belirdi. Çocukluk yalanlarım, gençliğimde kaçtığım yüzleşmeler, yetişkinliğimde aldığım yanlış kararlar. Hepsi bir ordu gibi sıralanmıştı. Yansımam ellerini kaldırdı. Gölgeler üzerime yürüdü. Dizlerim çözüldü. Ama o an içimde bir kıvılcım belirdi. Annemin gülüşü, dostumun bana inancı, sevdiğimin gözlerindeki güven. Gölgeler yaklaşırken haykırdım. Ben bunlardan ibaret değilim. Ben sevginin, inancın ve hatalarımın toplamıyım. Ben varım. Gölgeler birer birer parçalandı. Yansımam çığlık atarak çatladı, binlerce parçaya ayrıldı. Gölün ortasından ışık yükseldi. Ona çekildim. Varlığım parçalanıyor ama aynı anda yeniden birleşiyordu. Gözlerimi açtığımda devasa bir koridordaydım. Duvarlar aynalarla kaplıydı. Ama aynalarda kendi görüntüm değil, farklı benler vardı, biri mutsuz, biri korkak, biri kahraman. Sonsuz ihtimalin sonsuz yansıması. Hepsi aynı anda konuştu. Son kapıya geldin. Açarsan asla geri dönemeyebilirsin. Koridorun sonunda siyah mermerden dev bir kapı vardı. Üzerinde altın harflerle tek kelime yazıyordu, gerçek. Tokmağı tuttum. Buz gibi soğuktu. Kapıyı ittim. Ardında bütün evrenin kalbi gibi atan bir ışık denizi vardı. Adımımı attım. Işığın içine girdiğimde varlığım çözülüyor gibiydi. Ne bedenim vardı ne de kimliğim. Ama yok olmuyordum, tam tersine, daha önce hiç hissetmediğim kadar bütün hissediyordum. Huzur kısa sürdü. Işığın ortasında karanlıktan beslenen dev bir figür belirdi. Buraya kadar geldin, dedi. Ama herkes gibi sen de seçim yapmak zorundasın. Işığa karışıp eriyeceksin ya da insan kalıp zincirlerini taşıyacaksın.
Bir an kalmak cazip geldi. Sonsuz huzur, acısız bir yok oluş. Ama kalbim çarptı, annemin gülüşü, dostlarım, yarım kalmış hayallerim. Ben insan kalmayı seçiyorum, dedim. Çünkü hatalarım, sevinçlerim ve korkularım benim gerçeğim. Figür sustu. Sonra çatladı, kıvılcımlara ayrıldı. Işık yeniden huzurla doldu. Önümde altın renkte bir tünel belirdi. Tünele adım attım. Zamanın bütün katmanları önümde açıldı, çocukluğum, gençliğim, pişmanlıklarım, sevinçlerim. Hepsi tek bir zincirin halkaları gibi birleşiyordu. Bir an için kendi hayatımın hem seyircisi hem yaratıcısı olduğumu anladım. Tünelin sonunda bir eşik belirdi. Arkasında rüzgar uğulduyordu, düşecekmişim gibi hissettim. Son bir ışık patlamasıyla kendimi boşlukta buldum. Gözlerimi açtım. Yatağımdaydım. Oda hala karanlıktı ama sabahın ilk ışıkları perdeden süzülüyordu. Nefesim hızlıydı, bedenim titriyordu. Ama gözlerimde yeni bir parıltı vardı. Aynaya baktım. Yüzüm aynıydı ama bakışlarım derinleşmişti. Sanki bin yıllık bir yolculuktan dönmüş gibiydim. Fısıldadım. Ben geri döndüm. Ama kapının hala içimde, bilinçaltımın derinliklerinde bir yerde durduğunu biliyordum. Bir gün yeniden açılacaktı. Ve bu sefer geri dönmek zorunda kalmayacaktım.